Galatasaray'ın bu transfer döneminde orta sahaya en az iki takviye yapması bekleniyor. Yıldızların dışında listede genç isimler de var. Bunlardan biri, Freiburg forması giyen Johan Manzambi. yirmi yaşındaki merkez orta saha konusunda daha önce sarı kırmızılıların bir girişimi olmuştu. Hiçbir şey değişmedi. O dönemde Bundesliga ekibi otuz milyon euro fiyat çekmişti. Son görüşmede de rakam değişmedi. Freiburg en az otuz milyon euro bekliyor. Çünkü İsviçreli futbolcuyu, P S G, Napoli ve Bayer Leverkusen gibi takımlar da takip ediyor. Freiburg, mukavele konusunda da son derece rahat. Genç futbolcunun kontratı otuz Haziran iki bin otuza kadar devam ediyor. Ayrılığa sıcak Johan Manzambi, daha rekabetçi bir takımın formasını giymek istiyor. Ancak bu transferin gerçekleşmesi için öncelikle Freiburg'un ikna edilmesi gerek. Galatasaray'ın zorunlu satın alma maddesiyle birlikte onu kiralamak istediği öğrenildi. Taraflar arasındaki görüşmeler sürüyor. Johan Manzambi, İsviçre milli takımının da bir parçası.